Herkese esenlikler değerli insanlar. Şimdi sizlere önce bir 28 saniyelik bir kısa bir video izleteceğim. Bu video Berat Albayrak'la ilgili hazine, ekonominin başında tabii Hazine Bakanı ve aynı zamanda da Türkiye'de biliyorsunuz Varlık Fonu diye bir fon kuruldu ve Türkiye'nin bazı değerleri oraya aktarıldı. Başında da bunlar var. Başında da bunlar var. Türkiye'yi ne hale getirdiler biliyoruz. Gerçekten nereye savrulacağı belirsiz. Çünkü başındaki insanlar etkili, yetkili, yönetiyorum diyen insanlar, makamlarda olan insanlar cahil insanlar. Makamlarda olan insanlar kültürsüz insanlar. Makamlarda olan insanlar ehliyeti olmayan insanlar. O konuda ehliyet sahibi olmayan insanlar. İşte dolayısıyla da sahipsiz sayılmaktadır. Sahipsiz bir ülkeyi de böyle paramparça etmek, sömürmek, içini boşaltmak çok kolay. Çünkü bütün dünyada kural budur. Üretmeyen, düşünmeyen toplumlar, üreten ve düşünen, yaratan toplumlar tarafından sömürülür. Bu bir gerçek. Şimdi bakın, bir Hazine Bakanı dediğimiz bu şahsı bir dinleyin. Bir dinleyin arkadaşlar. Ne diyor? Dedikleriyle gerçek, dedikleriyle gerçek nasıl?
Ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Dolar yükselse de satsak da kâr etsin. Çok beklersiniz. Hele de seçimden sonra daha çok beklersiniz. Bir sene önce dolara güvenenlerin halini bugün sormak lazım.
Şunu yapın da dinle.
Ve bugün diyorum yine aynı şekilde güvenenlerin halini seneye bir daha konuşacağız.
İki sefer dinleteceğim arkadaşlar.
Hiç merak etmeyin.
Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler.
Bir daha dinleyin arkadaşlar.
Ben ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Dolar yükselse de satsak da kâr etsin. Çok beklersiniz. Hele de seçimden sonra daha çok beklersiniz. Bir sene önce dolara güvenenlerin halini bugün sormak lazım. Ve bugün diyorum yine aynı şekilde güvenenlerin halini seneye bir daha konuşacağız. Hiç merak etmeyin.
Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler.
Bunlar beraber açıklama yaptılar biliyorsunuz. 2018'de insanlardan dolarlarını bozdurmasını istediler. Dolara yatırım yapanların yaya kalacaklarını, açıkta kalacaklarını söylediler. Biri kendisine başkanım diyor, biri de hazine bakanıyım diyor arkadaşlar, ekonomistim diyor. Bilmem ne diyor. Böyle konuşuyorlar. Bunu dediklerinde 4.7 dolar 2018 ve bugün 2 yıl içerisinde 7.7. Sizi yönetenler bunlar. Bunların yönettiği ülkedeki insanlar da işte ne yapıyorlar? Zaten adam baştan söyledi. Dindar ve kindar bir nesil yetiştireceğim diye. Niye? Dindar ve kindar nesil düşünmez. Dindar nesil, dindar toplum düşünmez arkadaşlar. Arapların düşündüğünü gördünüz mü siz? Yani o Hicaz bölgesi dediğimiz bölge var biliyorsunuz. Mekke, Medine. O bölgede yani Arabistan Yarımadası'nda düşünen bir insan gördünüz mü ya? İslam camiası içerisinde düşünen birini gördünüz mü? Düşünmez. Düşünmesine gerek yok. Sadece kendi liderlerini ya da kendi ilahlarını kutsallaştırırlar. Dikkat edin bakın. Orta Doğu ülkelerine, Orta Doğu toplumlarına bakın arkadaşlar. Kendilerini yönetenler kutsaldır. Adam öldürürler onun için. Kendilerini yönetenler hırsız da olsa, beceriksiz, kültürsüz, akılsız, cahil de olsa fark etmez. Onu dünya lideri gibi görürler. Ve onun uğruna adam öldürürler. İnsan öldürürler. İnançlarını kutsarlar. Dinlerini kutsarlar. Dinlerine bir şey diyen olduğu zaman, eleştirildiği zaman adam öldürürler, insan öldürürler, katliam yaparlar. Milliyetlerine bir şey denildiği zaman adam öldürürler. Bayraklarına bir şey denildiği zaman adam öldürürler. Bunları kutsarlar sürekli. Ama kesinlikle insanı kutsamazlar. İnsanla hiç işleri yok bunların. Bunların işi gücü maddi güç ve hükmetmek. Şimdi bu insanın bakın 18 yıldır ülkeyi yönetiyor. Bunun peşinden gidiyorlar. Bir yorum okuyacağım arkadaşlar size. Benim videonun altına yapılan bir yorumu okuyacağım. İki yorum okuyacağım aslında. Burada iki insanın özelliklerini görmek istiyorum. Yani sizlerle paylaşmak istiyorum. İki tane.
Ayrı ayrı insan tipi. Biri işte bu dediğimiz kendisini kul yerine koyup kendini yöneteni ilahlaştıran ve insanlığını tamamen kaybeden insan tipi, bir de hala biz de varız diyen insan tipi. Ne diyor bakın arkadaşlar, Yiğit Karasu diye bir tanesi benim videonun altına yorum yapıyor. Ben burada neyi anlatıyorum? Almanya'daki seçimleri nasıl olduğunu anlatıyorum. Bakın ne diyor. YakupDeniz vatan hainidir. Başkan Erdoğan'a hakaretler etti. Bahçeli'ye de hakaretler etti. MHP'yi de aşağıladı. Bu alçağı hapse atsın devlet ya da Almanya'da yaşayan AK Partili MHP'liler vursun diyor. Bir daha okuyorum. YakupDeniz vatan hainidir. Başkan Erdoğan'a hakaretler etti. Bahçeli'ye de hakaretler etti. MHP'yi de aşağıladı. Bu alçağı hapse atsın devlet ya da Almanya'da yaşayan AK Partili MHP'liler vursun. Şimdi bunu karşınıza alsanız, konuşsanız, işte FETÖ'den, PKK'dan, şuradan buradan konuşsanız hemen der ki onlar teröristtir. Sen neysin ya? Sen neysin şu anda? Şimdi bana ben dinsizim. Kutsalım da yok. Bana deseler ki Almanya senin, bir adam öldür, bir canlıyı öldür, bir adamı öldür, bir insan öldür. Ben yapmam. Yapamam. Mümkün değil yani. Yapmam mümkün değil. Dünyayı da bağışlasan yapamam. Ama şunların, şu insanların geldiği noktaya görüyor musunuz arkadaşlar? İşte kendilerinin farkında değiller. Yani terörist olduklarının, insanlık düşmanı olduklarının farkında değiller. Diyor ki Almanya'da MHP'liler ya da AKP'liler bunu öldürsün. Biz biliyoruz MHP'lilerin adam öldürdüğünü, AKP'lilerin adam öldürdüğünü. Nereden biliyoruz? Sivas katliamından biliyoruz, Maraş katliamından biliyoruz, Çorum katliamından biliyoruz, Bahçelievler katliamından biliyoruz, öldürülen gazetecilerden biliyoruz, aydınlardan biliyoruz. Ve sürekli diyoruz terör yuvasıdır bunlar. Asıl terörist bunlardır. Ve diğer o terörist dediğiniz PKK'nın varlığı da sizsiniz işte. Sebebi sizsiniz. Varlık sebebi. Varlık sebebi sizsiniz.
İnkarcısınız. Katilsiniz. İnsanları dağa çıkaran da sizlersiniz. Bir numaralı sorumlu olan siz ve sizin zihniyetiniz işte. O ülkede barışı olanaksızlaştıran sizlersiniz. İnsanlığı yok eden sizlersiniz. Bir arkadaşın daha benim videonun altına yaptığı yorumu okumak istiyorum arkadaşlar. Evet, İbrahim Irgaç. Bu da diyor ki bence Tayyip Erdoğan'ın yaptığı en olumlu işlerden birisi, hatta en önemlisi bu ülke insanının gerçek yüzünü bize tanıtmış olmasıdır. Onun sayesinde öğrendik, ülke insanının ne kadar cahil, ne kadar omurgasız, ne kadar yalaka, ne kadar çıkarcı olduğunu. Ülkeyi perişan eden bir kişiyi nasıl ilahlaştırdıklarını o gösterdi bize. Din denilen olgunun Türk insanının gözünde dürüstlükten, ahlaktan önde geldiğini Erdoğan'ın iktidar yıllarında öğrendik. Onun döneminde yolsuzlukların, soygunculuğun ödüllendirildiğini gördük. O gösterdi bize insanımızın makarnaya, pirince, deterjana, kömüre çok rahatlıkla elde edilebileceğini. Bu halkın gördüğüne, duyduğuna değil, söylenene inandığı bu dönemde öğrendik. Bu dönemde gördük, tecavüz edildiyse benim çocuğuma edildi, kime ne diyecek kadar ahlak yoksunu insanların varlığını. Yani kısaca Erdoğan bize insanımızın gerçek yüzünü, kişiliğini gösterdi. Bu açıdan ben de kendisine gerçekten en içten teşekkürlerimi sunuyorum diyor. Arkadaşlar, gerçekten ilginç bir tespit. İlgimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim. Geçenlerde de çay atıyordu insanın kafalarına, insanların kafasına. Çay dağıtıyor. İşte Türkiye'deki politikayı biliyorsunuz, işte yol yaptık, köprü yaptık falan filan gibi. Açılışlar, toplu açılışlar falan. İşte yalanlar.
Gördük işte. Yemin ediyor, bakan oluyor. 4 lira, 4 küsür dolar. Bunlar diyor sevinmesinler. Hele seçimden sonra diyor böyle bir şey yok. Dolar yani gerileyeceğini söylüyor. Ve şu an gelinen noktada 7.7. Artık nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Bu gidişatı durdurabilmek için mücadele ediyoruz zaten. Acaba başarabilecek miyiz diye düşünüyoruz. Toplum gerçekten artık toplum demek mümkün değil yani. Halk demek, toplum demek. Hatta Türkiye'de yaşayan insanlara Türk toplumu demek bile başta Atatürk olmak üzere diğer Türklere sanat yapan, şiir yazan, hikaye yazan, roman yazan, tarih yazan Türklere hakaret olur. Kurtuluş Savaşı'nı örgütleyen, köylüyü okumaya yazmaya seferber eden, üretime seferber eden, başta Atatürk dediğim gibi diğerlerine hakaret olur. Onun için artık Türk toplumu diye bir toplum yok. Türkiye'de yaşayan kalabalıklar var, yığınlar var. O yığınları tekrar Türk toplumu yapabilmek için çok çalışmalıyız, çok uğraşmalıyız diye aklıma geliyor. Esen kalın değerli insanlar. Başka konuda, başka videoda görüşmek üzere.